Malaya zırhlısına binerek bin dokuz yüz yirmi ikide Türkiye'den ayrıldı. Hiçbir padişah hanımlarını yahut efendim saray haremindeki gözdelerini efendim erkeklerin bulunduğu resepsiyonlara çıkarmamışlardır. Şimdi zamanımızda ise mesela Fas kralı yahut efendim Ürdün kralı açık tamamen Avrupa'yı hanımlarını efendim ortaya çıkartıyorlar. Şimdi Müslümanlar şimdi hem İslam'dan vazgeçmiyorlar hem de moderniteyi, yani çağı İslam'a uygun bir şekilde ele alamıyorlar.
Asıl dert bu galiba, değil mi?
Evet efendim. Şimdi Müslümanların iki şeyi yakalaması lazım. Bir kere İslam'ı, İslam'ın değerlerini yakalayacaklar. İkincisi de çağı yakalayacaklar. Japonlar bu konuda bizden daha başarılı oldular. Japonya'da hem kadınlar hem erkekler geleneksel bir kıyafet olan kimonoyu çok başarılı bir şekilde giyebiliyorlar. Hindistan'da mesela nüfusu bir milyardır. Hint kadınlarının binde dokuz yüz doksan dokuzu, belki binde bini sari denilen efendim geleneksel Hint elbisesine bürünüyor.
Şimdi ben sosyete derken sadece kıyafet değil ama yani işte marka çantalarda kullanılıyor, marka ayakkabılar, marka kıyafetler veya par- bol para harcamaktan bahsediyorum biraz da sosyete derken aslında.
Efendim şimdi şöyle, İslamiyet bir kere israfı yasak etmiştir. İsraf yani modern tabirle savurganlık.
Siz de sık sık eleştiriyorsunuz zaten bunu.
E, tabii efendim. Hatta şimdi bu Katolik Kilisesi yedi yeni günah listesi çıkarttı. Bu günahlardan biri de zenginlerin efendim gurura, kibire kapılarak aşırı efendim harcamalar yapmaları. İslamiyet bunu kabul etmiyor. İslamiyet'te muhakkak sadelik, orta hallilik ve tevazu olacak. Eğer parası çoksa bunu hayır işlerine harcayacak ama.
Peki siz böyle bir İslami kesim görüyor musunuz? Yani ben görmüyorum ama siz içinden biri olarak gö- görüyor musunuz?
Efendim muhakkak ki çok faziletli Müslümanlar var. Yani bir zümreyi tenkit ederken o zümrenin homojen olduğunu kabul edip hepsini birden tenkit etmek ve mahkum etmek doğru olmaz. Ama İslami kesimde ölçüyü kaçıranlar var efendim. Mesela ben Müslümanların yedi yıldızlı otellere gidip de israf yapmalarını hiçbir zaman hoş karşılamam. Ben şahsen bir insan olarak üç yıldızlı otelde de kalırım. Ne kadar haysiyetim varsa hiçbir şekilde üç yıldızlı da kaldığım için bundan bir kaybım olmaz. Ama ille yedi yıldızlıya gideceğiz. İlle efendim İstanbul'un en lüks mağazası sanırım Kanyon'da Hermes diye bir mağaza varmış.
Evet, valla.
İlle buradan alışveriş edeceğiz.
Çok da güzel biliyorsunuz bunları da, inanılmaz yani.
Çok yazdım bunları.
<laughs>
E şimdi bu, bu aşırılıkları beğenmem efendim. Çünkü İslamiyet'te yani prototip, model ve örnek şahsiyet peygamberdir. Peygamber daima mütevazi olmuştur. Daima fakirlerle birlikte olmuştur. Hiçbir zaman efendim lükse, aşırı konfora kaçmamıştır. Hatta kısa bir örnek vermek istiyorum.
Lütfen.
Bu şiltede yatmazlarmış. Böyle bir uzun bir bez gibi dokuma bir şey varmış. İkiye katlayıp onun üzerinde kıvrılıp uyurlarmış. Bir gün o bezi dörde katlamışlar. Fark etmeden o gece yatmış. Sonra demiş ki kim bunu daha yumuşak hale getirdi? Bakın çok rahat ve derin uyumuşum. İbadet için kalkamadım demiş yani. Ama bugün öyle şilteler var ki herkes alamıyor tabii, fakirler. Zenginler alıyorlar. Bu artık bayağı sofistike efendim ortopedik şilteler ve bir küçük servet. Yahut efendim otuz bin liralık bir otomobil işini görecekken bir Müslümanın üç yüz bin liralık efendim böyle tank gibi senede on altı bin lira vergisi olan su gibi yakıt tüketen bir otomobil alması israftır, israf da haramdır.
Bir taraftan da bu bölümde, yani bu kesim diyeyim, hani hepsini hakikaten de yani eleştirmemek lazım. Bu kesimde e, tabiri caizse moda olan kesim oldu. Çünkü göz önündeler. Belki biraz AK Parti'nin de getirdiği bir şey bu.
Bir de şu var, medyamız da zaten şimdi yani hiç örnek bir Müslümana medyamız yazmaz. Muhakkak bir taraftan cımbızla efendim yok değil.
Yine biz suçlu olduk, tamam peki. <laughs>
Seçer efendim nerede bir aşırılık var?
Ama ilgimizi çekiyor, yapmayın. Bir taraftan hani Müslümanın bütün şartlarını yerine getiriyorum diyor. Bir taraftan işte Hermes çantalar, e, yani no- normal haber bu.
Efendim normal haber ama şimdi yani şunu kabul etmek lazım. Türk medyasında hakim olan zihniyet hala çocuğun ısırdığı köpek efendim <laughs> prensibidir. Hep böyle meraklı şeyler. Bir pitonun efendim bir köpeği yutması yahut efendim üç başlı bir kuza, kuzunun buzağının doğması veyahut efendim ne bileyim bir şehirde efendim renkli yağmur yağması, hep bunlar seçilir. Hı hı. Mesela bir The Times yahut Le Monde gazetesinde böyle haberler pek göremezsiniz. Onlar daha böyle bir gündemleri var, yapıyorlar ama
Onlar da yapıyorlar İslami kesimi, kaç kez yaptılar. Hele bu dar kıyafetleri, yani oradan da izledik bazı şeyleri.
kabul ediyorum da şimdi şu var efendim, bir şeyi tenkit ederken dengeli tenkit etmek lazım. İslami kesimin aşırılıkları var, yanlış tutumları var. Bunların yanında da İslami kesimde çok makul bir takım yani sahneler, manzaralar var. Bunları yazmıyorlar.
Siz mesela şeyi de yazıyorsunuz, diyorsunuz ki ey işte e, ahali ya da nasıl sesleniyorsanız şimdi bulamadım ama lavaboda abdest almayın, otel lavabosunda diyorsunuz mesela.
E tabii efendim şimdi bir otel böyle otellerin, beş yıldızlı otellerin lavaboları bal dökülse yalanacak bir temizliktedir. Şimdi bir Müslümanın gidip de orayı efendim ördek gibi her yeri ıslatarak abdest almasını ben doğru bulmam. Ama mutlaka alması gerekiyorsa onun cebinde bir takım böyle mendiller, olması lazım. Yere bir damla su damlatmadan efendim çok dikkatli abdest almak lazım.
Ama yine bu bahsettiğiniz şey şehirli adabı herhalde, değil mi?
E tabi efendim, efendim Müslümanlık edep demektir, terbiye demektir.
Yine hep başa dönüyoruz galiba yine.
Bakın size Peygamberimizden bir örnek vereyim. Mekke fethedildikten sonra birkaç kişi idamlık listesindeydi. Çünkü Müslümanlara çok zulmetmişler, çok cinayetler işlemişler. Bunlardan biri de meşhur Ebu, Ebu Cehil'in oğlu İkrime'ydi. Bu kaçtı. İşin böyle sıcak günler geçtikten sonra haber gönderdi. Ben Müslüman olmak istiyorum, Peygamberimiz gelsin dedi. Şimdi İkrime'yi bekliyor. Yanındakilere dedi ki sakın babası Ebu Cehil'in aleyhinde bir şey konuşmayın, evlattır üzülür dedi. Yani İslamiyet'e en büyük düşmanlığı yapmış bir kimsenin aleyhinde konuşmayın, oğlu üzülür dedi. Yani Müslümanlık baştan aşağı edep, terbiye, görgü, efendim nezaket demek.
Siz sık sık